Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ETS 2 oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modlu manum var. Bugün 1.44 inceleyeceğiz arkadaşlar. Kısaca sizlere kodları göstereyim. Hatta bu kodları sizlere açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar G alt emergency brake. Burada bir boşluk 1. Böyle yapınca devreye giriyor arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Çarpışma önleyici, arabaya yaklaşınca otomatikman fren yapıyor. Şimdi ben bunu yaptım, şimdi bunu yapmayacağım tekrardan. Şimdi arkadaşlar bir de G süspansiyon auto reset. Yani bu ne arkadaşlar? Şimdi bu 1 olunca devrede oluyor, 0 olunca devrede olmuyor. Arkadaşlar saatte 50 km yapınca bu süspansiyon kendiliğinden eski haline dönüyor ya. Bunu 0 yapınca eski haline dönmüyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bir de arkadaşlar bir tane daha var. G alt ACC boşluk 7. Bu da adaptif yol sürüşü arkadaşlar. Bunu bir deneyeceğiz. Bunun tam olmadığını düşünüyorum. Öyle bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Güzel olmuş mu? Bir onu öğrenelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yolumuzu sizlere göstereyim. Hatta işaretleyelim. Gördüğünüz gibi orijinal oyunun haritasındayım. Şöyle. Ben de daha yeni buraları keşfettim arkadaşlar. Bir sürü ara yollar eklendi dediğim gibi. Şimdi burada madendeyiz arkadaşlar. Madenden çıkacağız. Şöyle şuraya geleceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Buraya kadar geleceğiz. Buralarda falan oyunumuzu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. 398 kilometre. Bu yol bayağı uzun. Yavaştan yola koyulalım. Dağlar falan eklenmiş oyuna. Şöyle de size bir gösterelim ayrıyetten. Şöyle gördüğünüz gibi maden komple elden geçirilmiş arkadaşlar. Şunlar oyunun bug'ı arkadaşlar. Her yerde bu dorseler böyle, bir şey anlamadım. Şurada da bir tane var öyle. Burada da bir tane keltoş adamımız var, bize bakıyor. Dorse mod arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle Ekeri'nin Steam atölyede bulabilirsiniz. Çok eski bir mod olduğu için linkini veremeyeceğim sanırım. Arkadaşlar tırımızı çalıştırıyoruz. Buradan direkt çıkacağız. Ama sağa sol vurmadan çıkmalıyız. Şimdi burada yol vardır umarım. Sanırım dorseyi takacağız oradan. Aynen. Hoppala. Arkadaşlar ben tırımı tam bastım, sizlere göstereyim böyle. Tam basık. Görüyorsunuz yere sürtüyor resmen. Şimdi buradan tam kırarak çıkacağız. Umarım hiçbir yere zarar vermeyiz. Amanın olmadı öyle ya. Nereye taktık? Orayı taktık. Aracımıza zarar gelmesin arkadaşlar. Şimdi bu dağdan bir çıkalım arkadaşlar. Çıkabilecek miyiz bakalım. Genişten alalım dönüşümüzü. Şimdi buradan da çıkış var da ben oradan çıkmak istemiyorum. Şöyle buradan bir çıkalım. Hoppa.
Hoppala, çıktık arkadaşlar. Şimdi de oyun bug'ına takıldık sanırım. Bu bug'lar daha düzelmedi arkadaşlar. Şöyle bir dorsemizi kaldıralım ya. Sanırım dorsenin ayağı yere oturdu ya. Aynen aynen. Oyun bug'ı değil, aynen. Dorse takıldı. Dur bir dakika. Dorsemizin tekerlerini yere basalım, belki olur. Yönünü de kaldıralım arkadaşlar. Bir geri çıkıp tekrar geleceğim. Hoppala. Bir de dorsemiz medium ya arkadaşlar, biraz fazla oldu. Zar zor şartlarda çıkartmaya çalışıyoruz şu an. Süspansiyon kilidini kapatalım. Süspansiyonu kapatalım arkadaşlar. Hoppala. Çıkalım. Dorsenin tekerleri niye yere basmıyor? Aha. Şimdi çıktı. Şimdi arkadaşlar buradan gidebilir miyiz? Hayır. Burası kapalı. Şimdi arkadaşlar böyle topraklı yollarda gidince artık araba böyle çok titriyor, böyle hissediyorsunuz. Böyle hatta siz de böyle bir bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maden komple eller geçirmemiş arkadaşlar. Böyle araç nasıl sarsılıyor görüyorsunuz. Şimdi aracımızı bir yere tam basalım. Şöyle şuraya minik tatlı bir park koymuşlar. Hemen sağdan giden arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şey devreye girdi. Hatta deneyelim arkadaşlar. Şimdi düz giden bir arabanın arkasından deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle buraya güzel bir tünel olmuş. Hoppala. Heh. Araç son anda kurtardı arkadaşlar. Son anda kurtardık. Şuralardan sıkıntısız geçsek var ya. Üf. Şöyle camımızı hafiften açalım. Bu arada cam açma da vardı değil mi? Onu unutmuşuz ya. Arkadaşlar gördünüz değil mi nasıl durdu? İşte çarpışma önleyici diye buna denir. Şimdi hatta bir tane daha deneyelim arkadaşlar. Hatta şu gişelerde bir deneyelim. Orada büyük arabalar falan var. Şimdi nasıl deneyelim? Şimdi bunda okumazsa arabayı boş boşuna hasar ver. Şimdi önde giden bir araca deneyeceğim arkadaşlar. Hatta böyle hız sabitlemeyi alın. Eğer ayağınız gazdaysa algılamıyor arkadaşlar. Gerçek hayatta da böyle arabalarda.
Valla ne oldu lan oranın üstünden geçtik. Şöyle kıvrımlı kıvrımlı yollara geldik. Çok kötü yerden arabayı vurduk ya. Ya bak şimdi çok hassas yapmışlar bunu. Bak arkadaşlar yani araba nerede, bu nerede? Şimdi bakın çok saçma değil mi? Tekerleri kilitliyor arkadaşlar. Fren yapmıyor. Şimdi dorsemizi buraya vurduk ya. Boş dorsayla geldik arkadaşlar. Şöyle güzel manzaramız var. Baba manzara ki. Şöyle yavaş, yavaş hızla gidelim oğlum. 60'la gidilir mi lan bu viraja? Bir de tır sürüyoruz. Lan kameramız biraz sola bakıyor gibi. Bol virajlı yollar yapmışlar gerçekten. Ama bug'ları çok arkadaşlar yani. Daha açık beta sürümünde daha bir ay sonra tam gelecek yani. Yollar, önden o yollar var arkadaşlar. Bir de harita dışı yollar çok var arkadaşlar ama daha haritada göstermediler. Steam'den oyunu 1.44'e çekebilirsiniz arkadaşlar. Hoppala. Mesela benim burada frene basmamam lazım. Bastım öyle oldu. Belki kendinden algılardı, bir şey olmazdı. Neyse. Şimdi biz buradan gidelim. Araca da hasar verdik ya boşuna boşuna. Şöyle böyle genişten alalım. Hoppala. Araç stop etti lan. Bakın arkadaşlar. Yapay zeka biraz gelişmiş oyunda. Araç orada durmuş, bize yol veriyordu. Zor kurtardık lan. Az kalsın sıyırıyorduk var ya. Buraya geldik lan. Burada ne? Oo! Oyunun bug'ına takıldım. Oğlum nasıl bug'a takılırız ya? Bu aslında bug değil arkadaşlar. Şu araç sanırım çok aşağıda.
Aracı tam kaldırdım. Bakalım yine takılacak. Bastık ya arabayı bakalım. Çarpışma önleyici devreye girince arkadaşlar fren yapıyor, bir de dörtleri yapıyor. Sanırım biraz fazla devreye giriyor. Oğlum karşıdan araba geçmesin mi? Abartılı bir şekilde olmuş abi. Böyle hoppala. Böyle buradan genişten alalım. Araç stop et ya. Haydi oğlum. Oğlum nereye takıldın yine ya? Saçma sapan yerlere takılıyor. Dörtleri tekerlerini de bir basalım arkadaşlar. Gerçekten Kirkenes madenini andıran bir yol. Üf. Şurada bir Lamborghini kaza yapmış arkadaşlar. Kaza yapmamış ya, sohbet ediyor orada. Sabitleme aldık aracı. Şu taşları yapmasalar iyi olur ya. Bu ne saçma sapan. Dosyamız takıldı. Araç şu an sabitlemede olduğu için. Bas abi. Böyle işin içine edeyim ya. Şu dörtlü animasyon da güzel olmuş bu arada. Bu ne abi? Bas. Bas. Şu ayna yüzünden önümü göremiyorum ya çok. Şimdi yol üstünde bir dinlenme tesisi var arkadaşlar. Bir oraya oturacağız. Oradan ekmek falan yiyeceğiz. Şu yoldan gidebilir miydik acaba? Neyse siktir et bunu. Oğlum ne oldu yine? Ne oldu? Oğlum ne yapıyorsun orada ya? Sen orada ne yapıyorsun? Gerizekalı.
Ya bak bak otobüse bak. Bana girdi resmen anasını satayım. Biraz içten al içten. Sana mı söylemek zorunda mıyız ya? Bak böyle yap. Böyle yap. Böyle bir viraja gelince böyle yap. Ama ben böyle yapmayacağım güzel. Çarpışma önleyici bir de böyle ya. Gerçek hayatta ben kullandım çarpışma önleyici olan bir araba böyle değil yani. Önüne aniden bir şey geçince öyle yapıyor da bu ne amına koyayım, tadında bırakmış ya. Şimdi arkadaşlar burada çok güzel ekran resmi çekme yeri var. Böyle aracınızı stop ediyorsunuz böyle bu şekil. Çekiyorsunuz birkaç tane. Benim gözüme bir yer kestirdi. Şöyle göstereyim sizlere de. Restoran var arkadaşlar. Restoranta bir gidip yemek yiyelim. Şurada bir tırın önünü kaldırmak lazım herhalde. Buraya biraz hızlı mı gidelim? Şimdi arkadaşlar zor şartlarda tırı buraya çıkartabildim. Göstereyim sizlere. Güzel bir yol gerçekten. Resmen az kalsın F'ye basıp şu adamın yanına gidecektim ama ETS'de olduğumuzu unuttum arkadaşlar. Evet, şimdi buraya bir gidip yemek yiyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir mekan. Abi bize bir kuru fasulye ver. Buna bu ne lan, havada gidiyoruz resmen. Bakalım içeride ne var. Aa, içerisi boşmuş lan. Burası yemek yeri değil. Hadi arkadaşlar buradan çıkalım gidelim ya. Shut the fuck. Bug'a takıldık. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız? Hoppala. Oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Üf. Üf ne manzara ama bug da olmasa iyi olurdu ya. Şimdi buradan yemek yemeden çıkıyoruz. Yolumuza devam edeceğiz. Şöyle hiç durmak istemiyorum. Durmak istemiyorum da adam durmuyor, bana koyuyor ama. İyi ki bir şey gelişmiştir ya. Yapay zeka gelişmiştir. Gerizekalı çıktı anasını.
Oo, burada da bol bol turistik yerler var yani. Hoppala. Yeni araç mı gelmiş lan? Evet. Gişeleri kandırdık şu an. Buraya girmeden, para ödemeden gidiyoruz. Böyle kandırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada videoya son vereceğim. Bu arada arkadaşlar kamerayı sabitleme gelmiş. Yani ne kadar siz gidip geliyorsunuz, kafası böyle duruyor yani. Onu gösteremedim sanırım. Gelecek videoda gösteririm. Ama yani böyle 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 olmayacak diyorlar ya, öyle bir şey yok. Sadece siz arabayla böyle sürekli rampalarda falan giderken sabit kalıyor. Sabit ufuk çizgisine bakıyor. Şu aracı da bir park etseydik iyi olurdu diye düşünüyorum. Sanırım şurada bir fabrikanın sonuna geldik. Buralar herhalde yapacaklar arkadaşlar, öyle tahmin ediyorum. Şimdi buralardan aşağı inme yolu falan var diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar burası güzel bir yol gerçekten. Siz de oynayabilirsiniz. Gördünüz mü? Kamera yukarıda kaldı. Şimdi arkadaşlar buraya bir park edelim aracımızı. Şöyle bir yere basalım. Yoksa dingilerini de yere bırakalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz aracımızı stop ettik. Daha açık. Ve dorsenin arkasında da ışıklar var arkadaşlar. Yeni videoda bununla oynarız umarım. Ama bunu bir tamir ettirip buraya gelmesi var falan filan uğraşacağız. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.